Tekrardan merhaba arkadaşlar. Bugün yeni bir oyun serisine başlıyoruz. Sonic Racing Transformers. Evet. Adını yanlış da söylemiş olabilirim arkadaşlar. Hoş geldiniz Erol. Vay. Bu arada gece saat yirmi bir kırk sekiz ve ben video çekiyorum. Oyunun açılması biraz uzun sürüyor arkadaşlar. Bir de herkes diyor ki hafta sonu niye az şeyler geliyor? Hafta sonu ben yüzmeye gidiyorum arkadaşlar.
Sonic and All-Stars Racing Transformed.
Evet, Sonic All Star Racing Tra- Transformers. Böyle dokuzuncu açılıyor. Skip. Evet arkadaşlar. Gördüğünüz gibi Daily Challenge. Uh. Amy. Amy Rose'u biliyor musunuz arkadaşlar? Amigo. Neyden başlayalım? Neyden başlayalım? Amy ile başlayalım. Hadi let's go. Oh yeah. Double. You with boots. You with start boots. Ha, anladım anladım tamam. Sıkıntı yok kardeşim. Her neyse. Ters yazdı. Her neyse.
Get ready.
Amy.
Three, two, one, go!
Ben. Olmaz on iki saniye. Sekiz. Hayır. Üç. İki. Bir. Aa.
Time over.
Time over. Allah kahretsin. Ah.
Event failed.
Failed. Allah kahretsin. Neyse çıkalım arkadaşlar.
Ah. Açıl. Açsana. Arkadaşlar oyunu kapatıp yeniden açmak zorundayım. Hey Allah'ım. Hop. Açıl susam açıl. Arkadaşlar herhalde Sonic'i biliyorsunuzdur. Videolarımda tanıtıyorum. bin dokuz yüz doksan bir yılında Sega oyun konsolu tarafından yaratılmış Sonic the Hedgehog karakteri Sonic, e, Sega oyun konsolu
Sonic and All Stars Racing Transformed.
e, şey yap, şey değiştirmek isterken e, e, Alex Kidd adlı maskotu değiştirmek isterken Sonic'i yaratmışlar arkadaşlar. Bildiğiniz bu. Gerçek bu. Bu ne? Şerefli çıkacağına şerefsiz çıktı. Pink Sonic. Tails'la yapıyoruz. Vay. Tails'a e, Tails bize ücretsiz geldi. Sonic hediye etti. Evet. Ama biz Sonic'i almak için altı bin tane wing toplamamız gerek. Loading. Aç bakalım. Aç bakalım. Şeyler abici. Ya doğmuş açılmıyor ya. Şşt, kaki, papa. Sonic the Hedgehog.
Get ready.
Get ready. Two, one, go. Karşımızda yum kafa gördüğünüz gibi. Doktor Eggman yani. Ve en gerideyim şu an. Düşünebiliyor musunuz? Kiveler. Şunu. Hoppala. Acaba şimdi kaçıncıyım? Gördünüz mü? sekizinciden üçüncüye geldim. İki ulalayı da geçersem Aa! Şöyle. Hoppala. Ulala seni geçeceğim. Ha. Lan. Ne yaptın lan hayvan? Şimdi Ulala'yı da nasıl geçeceğim göreceksiniz. Allah kahretsin.
Blowfish. Maximum.
Hayır. La haydi la haydi la. Haydi. Şu Ulala çok hızlı ya. Bir geçebilsem. Aa!
First place.
First place. Aa. Geçtim Ulala'yı geçtim geçtim geçtim. Arkamda gam var. Bana arkadan bir saldırı yapamaz değil. Hayır, ben ikinci olamam.
Finish.
Öf.
Event complete.
İkinci olduk arkadaşlar. Gördüğünüz üzere. Bir tur daha yapayım, sonra videoyu kapatıyorum. Evet arkadaşlar, bir tur daha yapacağım. Gördüğünüz üzere. Hele bura bir açılması. Neyse arkadaşlar, onu da bir dahaki bölümde çekelim. Ee, İzlediğiniz için teşekkürler. Like atmayı unutmayın. Abone olmayı hiç unutmayın. Sonraki videolarda görüşürüz. Hoşçakalın.